Tüh. Vallahi çok üzüldük ya. Şuna bak. Yavruymuş bir de ya. Canlı mı yoksa ya?
Evet. 2 mi 3 mü Yılmaz'ım? 4 4 4 4.
Bak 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 bak.
Oo, rekor geldi mi rekor?
Bak.
Abi şuna bir bak.
Aley! Anlatılmaz.
Vay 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 vay.
Vay vay vay. Ya işte
Üzüm salkımı bu üzüm.
Sanki İstanbul Boğazı'nda.
işte işte işte.
Oo, bu ne abi böyle?
Abi ben sana ne dedim?
Kardeş mi bunlar? Birbirine girmiş ya Volkan.
En arkadaki dedim sana abi bu birbirine şimdi yeni bir takım.
Oo, maşallah maşallah.
Abi şuna bak ya.
Maşallah.
Şöyle bir güzellik var.
La. Oo, abi bu şey aslan balığı,
Oo. Aslan balığı.
Aslan balığı.
dikkat. Süper oluyor abi bu.
Evet, dikkat. Evet.
Biliyorum.
Ama dikkat et Volkan alırken.
Oo,
Evet, şunun büyüklüğünü
Evet, teknemizi bağladık, kontrollerini yapıyoruz. Lambalarımız yanıyor. Lastiklerimiz yerinde. Tamamdır. Evet, şimdi Çamyuva Alacasu mevkine geldik. Ama maalesef biraz erken gelmişiz. 8'i bekleyeceğiz.
40 dakika bekleyeceğiz.
Bu bölge foto kapanla izlenmektedir diye yazı var. Ama birinci sıradayız biz. İlk sırada biz gireceğiz buradan. <laughs> Evet, maalesef böyle bir durum var. 8'i bekleyeceğiz. Gelecek olan arkadaşlar bak burada yazıyor. Açılış 8, kapanış 18 diye. Yani 18'den önce buradan terk etmemiz lazım. Neyse biraz bekleyelim, herhalde açarlar. Hem teknenin sağına soluna bir bakıyoruz ediyoruz. İnşallah bugün buradan bir
Hem de bir şey olursa dışından böyle olur.
güzel bir şeyler bekliyoruz. Arkadaşımız Volkan'la Mehmet bugün.
Aynen bugün saracağız.
İnşallah bereketli bir av yapacağız.
İnşallah bakalım.
Dur bakalım. Gel, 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 çekelim. Dur.
Evet, Alacasu'ya giriş yaptık. Görevli arkadaş zinciri açtı. 6'ya kadar çıkış yapacağız <laughs> İnşallah.
Müsaade var. 8 girişte. 8 girişte.
8'de giriş, 6'da çıkış.
Bildiğiniz.
Yolun durumu biraz kötü ama bereketten arabamız iyi. Şöyle camın önüne de güvenlik amaçlı numaramızı bıraktık. İsmimizi, soyismimizi, telefon numaramızı. Bir sıkıntı olursa denizden arayacaklar. Bakalım indirme yerine varalım. Bir de orada görüşürüz.
Evet. Alaca suya geldik.
Böyle girdi.
Evet, Alaca suya geldik. Şekilde açılış. 6'da bitiş.
Biraz uzun tutalım Volkan.
Alaca'dan sevgiler, saygılar. Evet, teknemizin
Gitsin gitsin uzun.
Evet, şimdi Üç Adalar mevkindeyiz. Tesadüfen bir tane karetta gördük. Maalesef
Yaşamını yitirmiş.
ölmüş bu karetta.
Yaşamını yitirmiş.
Tüh. Vallahi çok üzüldük ya. Şuna bak. Yavruymuş bir de ya. Canlı mı yoksa ya?
Hı?
Yok be abi ya.
Yok yok.
Değil değil mi?
Değil.
Bilmiyorum, ben canlı gibi
Şey, deniz sallandığı için öyle gözüküyor.
Denizden dolayı o da değil mi? Tüh ya.
ölmüş. Çok güzel değil mi?
Evet, Üç Adalar'dayız şu anda.
Çok iyi.
Üç Adaların içinde küçük bir koy var. Saklı bir cennet burası. Doğanın en temiz hali. Volkan bir yapıştırdı işte.
Şu anda çok sağlam basıyor.
Hedef balığımız garı. Oo, abi
Oo,
Oo!
bu şey aslan balığı,
aslan balığı.
Aslan balığı.
dikkat. Süper oluyor abi bu.
Evet, dikkat. Evet.
Biliyorum.
Evet.
Ama dikkat et Volkan alırken.
Oo! Tamam tamam tamam.
Evet, şunun büyüklüğüne bakın. Aslan balığı.
Evet, aslan balığını yakaladık abi.
Aslan balığı.
Kral.
Aslan aslan gibi balık.
Çok lezzetli bir balık bu. Bu da sularımıza son yıllarda giren bir balık türü.
Türü. Evet.
Zehirlidir dikenleri ama lezzet olarak çok güzel, lezzetli bir balık bu.
Aynen öyle.
Evet, bunun yakalama turnuvaları oluyor değil mi? Bol şanslar Volkan'ım.
Şey var Volkan, vereyim mi?
Hadi bakalım.
Evet, şimdi biz adaların o taraftayız. Karşı üç adalar. Şimdi biraz derin suya geldik.
Evet, 100 metrenin üzerindeyiz.
Ya hedefimiz burada mercan yakalamak. Şimdi Mehmet arkadaşımız bir tane yapıştırdı.
Of of. Evet. Mercana benziyor. Kafa vurarak geliyor ha.
Tabii.
Bunun mercan olma ihtimali %90 mercana benziyor. Bakalım hayırlısında.
İnşallah.
Güzel bir mercan yakalamak istiyoruz.
Anlatmaya gerek yok. Yılmaz Yavuz farkıyla.
Ya bizim hedefimiz çok bir aşırı çok büyük balık yakalamak değil. Yani hedefimiz yiyeceğimiz kadar balığı yakalayıp doğadan böyle temiz havadan faydalanmak.
Muhabbet. Kaç kaç.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Of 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 of.
Oo, evet bak.
Anlatılmaz yaşanır.
Oo!
Yılmaz Yavuz farkıyla.
Evet abi.
Oo! Bak bu
Aynen abi.
Evet.
işte
Şuna bir bakın.
Oo.
porsiyonluk.
Evet.
Evet. Bu fangri mercan bu.
İnşallah devamını dinliyoruz.
Gerçekten güzelmiş yani.
Evet.
Evet Mehmet abi.
Yılmaz'ım çok teşekkür ettim.
Tebrikler.
Yılmaz farkıyla.
Tebrikler Mehmet.
Sağ ol.
Tebrikler
Rastgele.
Çok, çok teşekkür ettim.
tebrikler.
Şuna bir bakın.
Oo, maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Balık çekelim mi?
Evet Mehmet iyi bir şey.
Yapıştırdık yine bir şeyi.
Balonu da.
Sağlı sollu geliyor. Sağlı sollu.
Evet. Ha.
Hadi başlayalım.
Bende de var.
Sende de mi var?
O geliyor.
Oo.
Üçlü üçlü. Gel gel gel. Gel. Evet evet, anlatmaya gerek yok. Vallahi macera.
Bak ya Mehmet daha.
Vallahi.
Oo!
<laughs> Vallahi anlatmaya gerek yok. Yılmaz.
Oo!
Oo.
Kafasına mı attınız lan?
Var ol Yılmaz.
Bende de var, ben çekeceğim diye.
Yılmaz.
Abi havuz var dedin ya.
Yılmaz'ım. Var ol sen Yılmaz.
Bak bende de var.
Havuza mı geldik? Ne yaptık?
Bende de var şu anda.
Ben sana dedim.
Çek Volkan, seninkini çekeyim de. Aha yapıştırdım vallahi, ben hepsini dolduracağım.
Ah. Ah. Vallahi Yılmaz ben sana demedim yerini tuttururuz diye. Lan sen Mehmet'i dinle, sen boş ver.
Abi iki tane, iki tane.
Allah.
Oo! Maşallah maşallah.
Ya ben sana dedim.
Evet mercanlar.
Evet.
Mehmet ben
Evet, ver biz de seni çekelim.
Üzüm gibi. Dur.
çek.
Bir sen, dur sen çek, sen çek.
Çek abi, bende de var. Volkan beni de çek.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi şimdi asıl kaptanımızda.
Hadi bakalım.
Oo, sağlam basıyor da ha.
Vallahi.
Abi özlemişim ben bu Tekirova'yı ya.
Ben senin dedim bak. Volkan. Bir yerini tutturursak tutturur dedik bak.
Aynen, aynen.
Ben balon sandım seninkini ya. 3 taneymiş ya.
Ha benimki birisi gitmiş benimkinin.
Evet.
Birinde balon yemiş. Ha?
Benimkilere bak, bir de onunkileri görüyor musun? Ne kadar porsiyonluk.
Yok 20 tanesini yemiş benim. 20 tanesi gitmiş.
Evet, kaptanımız
Belki de düşmüştür ya.
Hadi bakalım.
Yılmaz Yavuz bakalım ne çıkarıyor.
Haydi bakalım sıra bizde.
Vallahi 4 tane olsa 4'e gelecekmiş ha.
Mercanlar geliyor.
Kafasına mı attık ne ettik? <laughs> Sürünün içine mi attık?
Havuza götürüyorum sizi demişti kaptan. <laughs> Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi akvaryum burada, akvaryum var aşağıda.
Ama ben dedim bak yerini tutturursak olur dedik.
Akvaryumda.
Bak ne dedik? Şansımıza inşallah kalbimizde bir şey yokmuş vallahi.
Evet. Henüz görünürde bir şey yok ama
Hadi Yılmaz'ım.
Ha, burada derinlik biraz var. Yani ağır ağır çekiyorum. Balığı fazla şey yapmadan.
çok güzel, çok güzel.
La ben bir tane zannedip görmeyen 3 tane geliyor.
Evet abi.
Oo, 3 tane birden.
<laughs>
Oo, oynuyor, oynuyor.
Abi şunlara bak be. Üzüm salkımı, üzüm.
Maşallah, maşallah.
Allah vallahi.
İşte bu ya.
Maşallah maşallah.
İşte bu.
Anlatmaya gerek yok.
Üzüm salkımı abi.
Evet, evet, evet,
Vallahi birisi tam
Hadi
evet, evet.
düşecekmiş.
bakalım.
Dudağında kalmış ha.
Çok iyi vallahi.
Düşüp giderim şanslı olsa.
He.
At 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 devam.
Evet abi. Mercanlar ikişerli üçerli geliyor.
Evet. Bugün Yılmaz arkadaşımla beraber.
Tamam. Oo abi 2, 3 oldu.
Bak. Evet abi saydırıyor.
Oo abi 3 oldu.
Bak saydırıyor.
Bak.
Yılmaz geliyor bu.
Mehmet'e geldik.
Evet. Vallahi alttan ikişer ikişer
Volkan yavaş yavaş çek.
Yavaş çekerim ben abi.
geliyor.
Zaten 3 tane geliyor.
Evet Mehmet. Aynen koçum benim be yap.
Anlatmaya gerek yok. Evet.
Aynen.
Yılmaz Yavuz farkıyla. Ocağını denk getirdik ocağını.
Abi.
İkili ikili.
Mercan'ın ocağını.
İkili abi.
Var ol sen Yılmaz'ım. Yılmaz'ım.
Abi bende de var.
Oo yalnız bir şey değil mi?
Geldim.
İki tane garanti benimki.
Çok güzel basıyor.
İnşallah inşallah. Hadi Volkan'ım.
3 3 3 gel gel abi gel.
Balığı yak, balığı çek balığı.
2 ama.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Oo.
Maşallah.
Anlatmaya gerek yok.
Maşallah.
Volkan kardeşim gırdı gırdı.
Evet, alttaki çok sağlam.
İyi. Rastgele kardeşim.
Hadi bakalım. Eyvallah.
Gel
Evet şimdi.
Darısı başımıza.
abi buraya gel.
Evet.
Buraya gel. Kaç tanedir bunda sence?
Yılmaz Yavuz. Vallahi sabahtan beri üçledik galiba bunu.
Kaç tanedir Mehmet bunda?
4. İnşallah 4'te nasip olsun.
Mehmet ben hiç bakmadım. Kendi yakalandı bu ha. Ben makineyi koydum, bu kendi yakalandı.
Haydi Yılmaz'ım.
Zemin 5.
Var ol.
kat düğmesine bastılar, asansöre geliyor.
Evet.
Hadi bakalım, rekor 4 olarak çıkarabilecek mi?
Ama sabahtan beri 3-5 yer taradık. En sonunda bir yer merade getirdik. İnşallah daha da olması diyelim. Evet.
Ha, nasip abi, işi olsun ya.
Olsun, nasip yeter. Ama kaçtı bir tanesi, gördüm aşağıda.
Kaçtı değil mi?
2 mi?
İkili abi.
Tamam.
Evet.
Sorun yok.
Yılmaz.
Güzel güzel.
Sorun yok.
Ok.
Rastgele arkadaşlar.
Evet.
Kaptan da aldı. O zaman
Evet abi, işte gördüğünüz gibi.
Bu anlatmaya gerek yok.
çevirmeye devam.
Yılmaz Yavuz farklı.
Mercanlar tam güzel boylar. Tam tavalık bunlar.
Evet. Allah ben de çekeyim.
Evet.
Harika, harika geliyor.
Volkan yapıştırdı. Şimdi mercan kaçtı düşünüyorsun sen bu Volkan?
Çok.
Kaç tane?
Bakar mısın? Abi en az 3 diyorum ya da bir tanesi yalnız çok sağlam bunun.
İri mi?
İnşallah inşallah.
Tabii bir tanesi iri. Şimdi çıkarınca göreceğiz zaten.
İnşallah inşallah.
İnşallah Allah.
Gezerek geliyor yani.
Evet.
Resmen gezerek geliyor.
İşte bak benim makinenin ucuna bir bak hele bir. Abi bu.
Allah
Oo, o da çek artık diyor. Çek beni diyor.
Yok abi, ben acele etmiyorum. Acele yok abi. Dolsun öyle böyle.
Yılmaz böyle bir yerde getirmemişsindir hiç ha.
Ya bu meralar benim eski meralarım.
He?
Buralara rastgele durmuyoruz buraya biz.
Bende iki tane var. Bir tane var galiba.
Burası rastlantı değil.
Oo.
Rastgele durduğumuz bir yer değil. Bak buralar ben hep eski meralarım bunlar benim.
Geliyor.
Evet, 70 metreden gelen
Ama bak.
Geliyor.
balık.
Bir tane.
Evet Mercan Mehmet
Bir tane. Mercanımız.
Oo, bakar mısın abi?
yapıştırdı.
Abi, abi.
Oo, bu ne abi böyle?
Oley!
Abi ben sana ne dedim?
Kardeş mi bunlar? Birbirine girmiş ya Volkan.
En arkadaki dedim sana abi bu birbirine şimdi yeni bir takım.
Oo maşallah maşallah.
Abi şuna bak ya.
Maşallah.
Şöyle bir güzellik var mı?
Rastgele birader.
Eyvallah. Başka bir balık geliyor dedi, heyecanlandırdı bizi.
Vallahi makine zor çekiyor Volkan'ım.
Evet, bu başka bir balık diyor. Bakalım bu balık ne balığı? Acaba ne çıkacak?
Ahtapot değil ama bak söyleyen.
Ender pantolon balığıdır Mehmet.
He?
Bu balık başka bir balık abi. Bu balığın adı yok.
Vallahi makine kırılacak, makine kırılacak.
Hadi Mehmet abi göster kendini.
İnşallah inşallah bakacağız.
Hadi bakalım.
Ha birinin oltası da geliyor yanında.
Yok ya.
Kimin oltasıyla beraber?
Aha, Allah!
Aha balonun.
Al.
Evet, bu başka bir balık. Gerçekten de başka bir balık.
Vallahi da <laughs> tuttuk arkadaşlar.
Oo, o.
Maşallah maşallah.
Evet, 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 evet,
Oo, alabalık mı bu?
Babuş babuş.
evet, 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 evet.
Alabalığa benziyor bu ya.
Alabalık al al.
Evet abi. Balonun ta kendisi.
Evet bol. Evet anlatmaya gerek yok arkadaşlar.
Geliyor mu diyorsun?
Yılmaz Yavuz arkadaşım bir meraya getirdi. Üçlü, dörtlü çekiyoruz. Pardon, dörtlü çekmedik de inşallah şu anda çekiyoruz.
Hadi bakalım Mehmet. Dörtlü çekeceğini iddia etti arkadaşımız.
Evet. Oltayı değiştirdim. Üç oltayı değiştirdim.
Ama nasip yani dörtlü çekme.
Ama sağlam basıyor ha.
Evet evet.
Dörtlü çekeceğiz diye bir kaydı yok abi.
Evet.
Nasip ikili de olur, birli olur.
Of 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 of
Maşallah. Tamam üçlüymüş.
Evet, 3 ama
of.
Az daha beklesen dört olacakmış.
Ama
sağlam.
Bak yem duruyor orada.
dört olacakmış. <laughs> Evet yem durayım valla.
Yem duruyor Mehmet. Bak az daha beklesen bu dörtlü olacakmış.
Evet. Yılmaz kardeşim çok teşekkür ettik. Bereketli ol inşallah.
Abi rastgele, rastgele, rastgele.
Evet, şimdi burada da benim
Evet. 2 mi 3 mü Yılmaz'ım? Evet.
Ama 2 mi 3 mü bilmiyorum ama
Volkan'ım çıkarıyor şunlara bak.
Evet, çıkarıyorum. Sağlam yutmuş.
Babuç gibi babuç babuç.
iri balık olduğu
42 numara mı? 43 numara mı?
Maşallah 42'den aşağı değil.
Maşallah evet.
3 tane garanti Mehmet.
Yılmaz'ıma bakıyoruz. 3 tane garanti. İnşallah arkadaşım. Sana güveniyoruz. Anlatmaya gerek yok. Yılmaz Yavuz farkıyla.
Abi bana güvenenleri ben hiçbir zaman boşa çıkarmıyorum abi.
Evet.
Biz burada abi zevkine geliyoruz buraya.
Bizimle gelen boş gitmez.
Bak zevkine değil, biz burada parayla pulla işimiz yok.
Evet.
Biz burada çok büyük bir balık tutma derdimiz yok.
Var ol. Allah razı olsun.
Çok balık tutma derdimiz yok arkadaşlar.
Yok.
Burada yani yiyeceğimiz kadar balık tutacağız.
Hobimizi yapıyoruz, neşemizi alıyoruz.
Mis gibi deniz havamızı alacağız.
Hah.
Güneşimizi alacağız.
Evet, gıddağımızı alacağız.
Sohbetimizi yapacağız.
Evet, bir yandan da bakıyoruz. Sen devam et Yılmaz'ım. Hadi Yılmaz'ım.
Geliyor abi. Sen burayı çek.
Çekiyorum, çekiyorum. Oo, 4 4 4 4 4.
Bak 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 bak.
Oo, rekor geldi mi rekor?
Bak abi şuna bir bak.
Aley! Anlatılmaz.
Vay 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 vay.
Vay vay vay. Ya işte işte
Üzüm salkımı bu, üzüm.
Sanki İstanbul Boğazı'nda
işte işte. <laughs>
Abi üzüm salkımı, üzüm.
istavrit çekiyor adam ya.
Vallahi var.
Bak.
İşte bu anlatılmaz arkadaşlar.
En alttaki düşüyormuş. Bak tam dudağından gidiyor.
Evet. 4 tane.
Bak.
Evet, rekor Yılmaz'dan.
Vay 4, rekor kırıldı.
Evet abi, dörtlü.
Bol şanslar Yılmaz'ım. Vay.
Darısı sizin başınıza, rastgele.
Tamam.
Hadi bakalım. Görüntü var beyaz.
Evet geliyor.
Oo, bordo.
Oo maşallah.
Güzel bir bordo, güzel bir bordo.
Oo.
Maşallah maşallah al içeri abi.
Abi içeri aldık bunu kapana.
Rastgele.
Evet, hepimize rast gelsin bakalım.
Maşallah.
Evet evet.
Evet.
En büyüklerinden bir tanesi geliyor abi.
Volkan yapıştırdı abi. Aha. Volkan yapıştırdı. Hadi bakalım abi.
Biraz hızlanayım mı?
Ayna vermedi. Yavaş çek abi, acele etme.
Eyvallah.
Kaçırdık biz ya. Baksana oltana baksana, gitti hepsi.
Balığın hareketine göre çekersek hem balık tutmaktan zevk alırız, hem balığı fazla yormayız.
Aynen öyle. O balığın gezdiğini hissedeceksin.
Tabi.
Bastığını hissedeceksin abi.
Geliyor abi. Önüne bir gezdirerek geliyor. Ta nereden geliyor? Geliyor.
Gezdirerek geliyor.
Ayna vermeye başladı.
Of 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 of.
Büyük mü?
Oo maşallah maşallah. Yavaş abi.
Evet abi.
Hani?
Ben sana dedim.
Oo süper abi, süper.
Oo.
Yok abi ya,
Kaçırma, düşürme.
Süper.
kaçırmayız, dur ya.
Kuzuya benziyor aynı vallahi kuzu
Rastgele.
Acele.
gibi.
Rastgele.
Eyvallah Yılmaz abim, eksik olma.
Bol şans, bol şans.
Bol şanslar.
Eyvallah, hadi bakalım.
Evet, Yılmaz Yavuz arkadaşımın teknesini evet arabaya yükleyeceğiz hameşine. Anlatmaya gerek yok.
Güzelmiş bu ha.
He?
Abi bak denize bile girmiş oldun ha.
Kasık Evet, kasık çizmesini de giydi.
Ben bunu özellikle aldım. Böyle yerlerde indirip bindirmek için.
Tabii canım.
Evet.
Her zaman yazın mı olacak bu?
<laughs> Anlatmaya gerek yok. Evet, hazırlığımızı yaptık. Çizmenin faydaları. Yoksa içine girmek zorundayız. Kış günleri için birebir.
Yılmaz, burası neresiydi? Alacasu'dayız. Çamyuva, Alacasu. Bir tarafımız Tekirova, bir tarafımız Çamyuva. Volkan arkadaşım. Yılmaz bayağı yoruldu. Ha gayret Yılmaz.
Evet değerli arkadaşlar, bugün çok güzel bir keteze avı, bereketli bir av gerçekleştirdik. Ben yıllardır Antalya bölgesinde keteze avcılığı yapıyorum. Düşündüm bu bilgi ve birikimimi siz değerli dostlara aktarmak için bu kanalı oluşturdum. İlerleyen günlerde daha güzel ketezeye yönelik avlarımız olacak. İnşallah daha güzel bir avlar için abone olalım lütfen. Beğenelim, yorum yapalım. Saygı ve sevgiyle balıkla kalalım. Doğayla kalalım, denizle kalalım. Hayırlı günleriniz olsun.